Hoş geldin. Bugün aura alanını koruma meditasyonu yapacağız birlikte. Aura, fizik bedenini bir kılıf gibi saran ve yüksek enerji yayan bir alandır aslında. Ee, ve aura birbirinin üstünde ve aralıklı duran enerji katmanlarından oluşur. Aura bedenlerini fiziksel, zihinsel, duygusal, ruhsal gibi isimlendirebiliriz. Bunlardan farklı isimler de duyabilirsiniz. Her bir aura bedeninin kendine has ama birbiriyle ilişkili olarak yaydığı bir titreşim vardır. Ve buna göre de kendi fonksiyonları vardır. Her, her şeyin aurası vardır. Yani çünkü her şey titreşir. Ve işte biz de bugün aura alanımızı tüm negatif kalıntılardan temizlemek için bir meditasyon yapacağız ve de sonra da aurayı korumaya alacağız hep birlikte. Başlayabiliriz. Rahatça oturabilir veya uzanabilirsin. Gözlerini de kapatabilirsin. Burnundan derin nefesler alıp veriyorsun. Şimdi kendini ağaçların arasında imgele. Ağaçların, yemyeşil ağaçların arasındasın. Burası herhangi bir yer olabilir. Ağaçların arasındasın ve yağmur yağmaya başlıyor. Yağmurun sesini duymaya başladın.
Ve bir süre yağmurun altında kalıyorsun. Yağmur hem bedenini arındırıyor hem de tüm aura bedenlerini, tüm enerji bedenlerini arındırıyor. Parıl parıl parlayana kadar yağmurun altında, yağmurun suyuyla arınmaya başlıyor aura. İzin ver. İzin ver arınsın. Su arındırıcıdır. Bırak kendini yağmura. Yağmurun damlalarını görebilirsin. Belki de bunlar ışıklı damlalar. Aurayı arındırmak için özel bir yağmurdur belki de. Hisset. Auranın arınmaya başladığını hisset. Bedeninin çevresindeki o gözle görünmeyen enerji bedenlerinin arındığını hissetmeye başlıyorsun.
İyice arındı enerji bedenleri. Ve şimdi bu enerji bedenleri aurana bir koruma ızgarası yapacağız birlikte ki istenmeyen hiçbir etki, hiçbir ihtimal, hiçbir enerji oradan içeriye giremesin. Hala ağaçların arasındasın ama artık tamamen auranı arındırmış bir haldesin. Şimdi tepeden masmavi bir ışık topu yavaş yavaş senin üzerine doğru geliyor. Ve bu mavi ışık topu taç çakrandan, başının tepesinden içeriye giriyor. Tüm bedenini dolaşıyor teker teker. Tüm çakralarını dolaşıyor. Tüm bedenini kaplıyor ve bedeninden dışarıya doğru yayılmaya başlıyor. Enerji bedenlerini teker teker kaplıyor. Bunu görmek zorunda değilsin. Hissedebilirsin. Ya da sadece böyle olduğunu düşün. Mavi korumanın rengidir. Başmelek Mikail'in koruma kalkanının rengi mavidir.
Bir ızgaranın tüm bedenini ve bedeninin çevresindeki o alanı kapladığını hayal et. Mavi renk. Yer yer koyu, yer yer açık mavi. Izgara olarak hayal etmek senin için zorsa balon şeklinde de imgeleyebilirsin. Seni tamamen içine alıyor. Tüm auranı da tamamen koruma altına alıyor. Bu mavi renk bir kalkan görevini görüyor. Tüm negatif, istenmeyen etkilerden, seni aşağı çeken, sana hizmet etmeyen tüm etkilerden seni artık korumaya başlıyor. Ve artık tamamen güvendesin ve korunuyorsun. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin.